Arkadaşlar merhaba. Bugün konara gidiyoruz. Neyin konarı? Yusufçuğun konarı. Saat sabahın altısı. Hava bulutlu ve hala karanlık. Şimdi gideceğiz. Önce bir hazırlıklarımızı yapacağız. Tripodlarımızı hazırlayalım. Yusufçuklarımızı bulalım. Hava aydınlandığında çekimlere başlayacağız. Videonun kalanına o zaman devam ederiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, konarımıza geldik. Fotoğraf çekeceğimiz yere geldik. Kameramanımız şöyle bir göstersin manzarayı. Harika bir ortam. Sabahleyin erken saatte gelmeniz gerekiyor konar için. Konar nedir? Kısaca ben ondan da bahsedeyim size. Konar, börtü böcek, kelebek, yusufçuk, aklınıza ne gelirse bütün haşerat geceyi konaklayacağı yere akşamüstüden gelir. Kendini güvende hissedeceği bir yere konar ve bütün geceyi orada geçirir. Ee, sabahleyin saat sekiz buçuk dokuza kadar diyeyim, yani havanın on beş derecenin üzerine çıktığı ana kadar konduğu yerde bekler hareketsiz bir şekilde. Evet, şimdi aramaya gidiyoruz. Hadi bize rastgele diyelim. Kameramanımız Gülten Hanım, Makro G C. Ben Ramazan Çalık. Görüşmek üzere. Evet, hanım uzaklardan seslendi. Bir tane bulduğunu söyledi Yusufçuk. Yusufçuk değil mi? Konarda değiller arkadaşlar. Ee, şu karşıdaki e, darıların arasından çıktı bir tane. Büyük bir ihtimal darıların arasına giriyorlar. Şu karşıda gördüğünüz, yakınlaştırayım. Darıların arasından geldiler. Daha henüz hava soğumadı. İşte Manisa bölgesinde. Yani bir kere bir on beş derecenin altına düşmesi gerekiyor.
Şu anda nasıl kamp?
Şey mi, kanatlarına kan pompalıyor değil mi? Kanatlarını çırpıyorsa kan pompalıyor işte. Hani şey yapıyor. Isıtıyor. Isıttığı için
Dikkatli gel, kalkıyor çünkü.
kalkıyor değil mi?
Çok fazla gitme.
Yani havalar soğumadı daha. Soğumadığı için
Biz üşüyoruz, onlar üşüyor.
sen iyi gene bulmuşsun. Nerede? Heh, tamam. Yeri belli. Kalktı.
Bir dakika, kalktı.
Nereye gitti?
Konacak şimdi, bekleyelim. Kondu.
Nerede? Uçta. Evet. Tamam. Sen çekmeye devam et. Hemen şurada arkadaşlar. Ee, devamlı şey yapıyor işte. Kan pompalıyor kendine mecburen kanatlarına. Hemen burada görüyorsunuz Yusufçu.
Yaklaştıracak alacak.
Sen yaklaş biraz daha, fark etmez.
Zaten zor buldum.
Evet. Olabildiğince güzel çekimler almaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Videonun sonunda da fotoğrafları koyalım. Aslında bir tepe flaşı şart. Bir tepe flaşıyla bir e, difüzörümüz olması gerekiyor. Bu tarz çekimlerde patlamaması için. Şimdi ben biraz daha yaklaştım. Bunun da önüne geçebilmem için diyaframı biraz kısıyorum. Net alan derinliğini de artırabilmek için. Evet, gıdım gıdım arkadaşa yaklaşıyorum ben. Biraz daha yaklaşayım. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bu yerinden kalkar mı acaba? <clears throat> Bir deneyelim.
Bence kalkacak.
Kalkacak mı, bunun üstüne mi binecek? Sence?
Bindi.
Gördün mü? Oo, harika ya. Süper. Evet, kanatlarını ısındırıyor. Ve ben buradan şey yapabiliyorum. Hissedebiliyorum, iyi mi? Ters ışık alıyorum arkadaşlar şu an. Olabildiğince değişik çekimler yapmaya çalışıyorum. Gördün mü ne kadar harika? Harika ya. Şimdi makineyi al sen Gülten Hanım. Bu makineyi sen al. Ver bana onu. Evet. Gülten Hanım. Nasıl, yakışıklımız iyi değil mi?
Çok. Gözlere baksana. En güzel eşekte olur göz diyorlar ama bence Yusufçuk'ta.
Evet.
Doğa harikası bunlar. Ya imkanı yok bu kadar yaklaştırması. İşte konarın şeyi bu, avantajı bu arkadaşlar. Çok fena kan pompalıyor şu anda.
Evet, şu an kanatlarını ısıtıyor.
Ve ben bunu elimde hissedebiliyorum.
Şöyle hissedebiliyorsun değil mi?
Hissediyorum.
Rahatlıkla hissediyorsun.
Çok güçlü.
Evet.
Buna başka çekimler yapabiliriz de.
Şu an bir kıpırdatma. Bir kıpırdatma. Şu an e, kan pompalıyor. Şeylerini ısıtıyor. Kanatlarını ısıtıyor. Ben iyice yaklaştım, zoomladım. Çok da güzel oldu. Sanırım çok da güzel, net gözüküyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim yandan. Evet, gerçekten harika canlı. Evet, e, ileride, bayağı ileride bir ışık süzmesi yakaladık. Harika. Bugün gökyüzü de harika değil mi?
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Bu iki makine de neden bende şu anda? Tripod da bende.
Bak ne kadar güzel. Bak.
Niye bunların ikisi de
Bak bende, bende küçücük makine.
yirmi on kilo var boynumda.
<laughs> Seni, seni hambal tuttum ben. Haberin yok mu senin? Şuraya bak. <laughs>